Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sekiz ball pool bir ikinci bölüm oynayacağız. Arkadaşlar bu kutuyu açalım bakalım içinden ne çıkacak. İnşallah güzel bir para çıkar. Çünkü hiçbir şeyimiz kalmadı ya. Arkadaşlar ikinci seri mücadele istikası çıktı arkadaşlar. Şimdi bir kere daha çeviriyorum. Arkadaşlar vallahi çok oynuyordum eskiden bundan. Ama şimdi hiç fazla para yatırmıyorum. Bakalım. Aa, vay be. Vay. Arkadaşlar. Çok bugün çok şanslıyım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. dokuz yüz lira geldi. Arkadaşlar beş bine giriyoruz. beş bin. Kaybederse bütün param gidecek arkadaşlar. Arkadaşlar bunu alalım bunu. Ama şarjı bitmiş fazla. At buraya. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Salak. Eli kalmadı ki. Ha, bunu da atacak. Öbürünü nereye atacak acaba? Arkadaşlar böyle girer mi? Azıcık öyle yapsa bana göre bence girer. Ama top da girer. Attık bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu atar mıyız? Evet. Ama arkadaşlar elimiz vur buraya. Ana! Adamınkini attım arkadaşlar. Olacak bir şey mi? Adamınkini attık.
Rakip bekliyor. Hadi ya. Heh. Arkadaşlar böyle girer mi? Bakayım bir dakika. Böyle girer. Ne yapmaya çalışıyor acaba? Vay. Hadi bu sana bedava bahşiş olsun. Arkadaşlar gördüğümüz gibi yenildim. Hiç şey olmaz. Bir videonun sonuna geldik. Video beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir sefer yeneceğiz. Bir sefer yeneceğiz arkadaşlar. Diğer elde diğer elde bir yendim arkadaşlar. Bu elde şansımız yokmuş demek. Bir şey olmaz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay.